Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Mart ayı burç yorumumuzu izlemeye hoş geldiniz. Evet, Mart'a hemen Venüs'ün kova burcuna girişiyle başlıyoruz. Bir güzellik, bir yakışıklılık saracak sizi. Hatta dış görünüşünüzle her zamankinden daha fazla ilgilenmeye başlayacaksınız. Belki estetikle ilgili kaygılarınızı hatırlayacaksınız. Belki sadece bir cilt bakımı yaptırarak aya giriş yapacaksınız ama Venüs 26'sına kadar sizinle, özellikle aşk hayatınız için de çok destekleyici. Belki aşık olabilirsiniz, belki bir ilişkiniz var partnerinizle, biraz daha romantik bir ilişki yaşamaya başlayabilirsiniz. Sevecenliğiniz üstünüzde olacak. Dolayısıyla yalnızsanız da etrafınız hayranlarla dolacak. Evet, akabinde Merkür'ün retrosu var 5 Mart'ta. 28 Mart'a kadar devam eden retro boyunca parayla ilişkiniz adeta sınavdan geçecek. Evet, kaybettiğiniz paraları bulabilirsiniz, alamadığınız alacakları alabilirsiniz ama ödemelerinizi zamanında yapmayı unutabilirsiniz veya yanlış bir yatırım nedeniyle para da kaybedebilirsiniz. <clears throat> Yeni kararlar almamanızda fayda var bu dönemde diyorum. Ancak para kazanmakla ilgili yeni bir başlangıç yapma ihtimaliniz var. Çünkü 6'sında bir yeni ay gerçekleşecek para alanınızda ve önemli, hem bu yeni ay sayesinde yeni bir gelir elde edebileceksiniz ya da eski çalıştığınız yere geri dönüp eskiden olduğu gibi benzeri bir maaşla çalışmaya devam edeceksiniz. Bu anlamda gelirler önemli ve buna belki de mecbur kalacaksınız Merkür Retro döneminde bunu yapmaya. <clears throat> Ancak Satürn'ün ve Mars'ın destekleyici konumda olması gayet sevindirici. Ne kadar Merkür Retro olursa olsun. Bir de Neptün kavuşumu var bu yeni ayın, tabii ki hayallerinizi, düşlerinizi gerçekleştirmek anlamında da oldukça kıymetli. Daha kalıcı, daha uzun süreli şeyler yaratabileceksiniz hayatınızda. Eğer bir mülk almak gibi bir gayeniz varsa evet, uzun vadeli plan yapabileceksiniz. Bir düşünüze dokunacak yeni ay. Dolayısıyla iç dünyanızla ilgili de kişiliğinizin sivri yönlerini törpülemekten başlayan bir dizi kendi kendine eğitme durumuna geçiş yapacaksınız. Bu Mart'ın, bu evrenin en güzel haberi Uranüs'ün Boğa burcuna yerleşmesi ve Uranüs her yeni bir burca geçiş yaptığında siz bir kere daha etkileniyorsunuz. Çünkü sizin için 7 yıllık dönemler hayatınızda çok önemli. Bu kez ev ve yuva alanınıza geçecek Uranüs. Aslında geçtiğimiz yıl bu girişi yaptığı için siz evinizle ilgili nasıl bir yenilik istediğinizi gayet iyi biliyorsunuz ve belki de başladınız bile bu çalışmalara, çünkü Uranüs tam olarak 6'sında harekete geçip sizin bilincinizi değiştirmeyecek. 15 gün öncesinden etkisi başladı hali hazırda. Yenilik yapmaya başlamış olabilirsiniz. Evde bir biçimde elektronik bir konfor sağlamaya niyetlisiniz ve bunu da başaracaksınız. Her şey daha hızlı ilerleyecek. İhtiyacınız olan şeyler daha kolay karşınıza çıkacak ve araştırıp düşünebileceksiniz. Doğru kararları çok hızlı bir şekilde alabileceksiniz. Belki doğduğunuz topraklara doğru yola çıkacaksınız ve orada kendinize daha doğal bir hayatta kurabileceksiniz. Belki bir çiftlik hayatı da kurabileceksiniz. 7 yıl boyunca evle ilgili çok sık değişiklik yapacaksınız ve her değişiklik sizi biraz daha konfora götürecek. Ve 21'inde bir dolunay gerçekleşiyor. Yine dostunuz Terazi burcunda oldukça tatlı bir dolunay. Sert hiçbir açısı yok. Bir biçimde seyahatleri tamamlayıp eve dönebilirsiniz. Ya da çok uzun zamandır hiçbir yere çıkamıyorum, gidemiyorum, sorumluluklarım var diyorsanız o sorumlulukların bir kısmını paylaşıp uzun yolculuklar, uzun seyahatler yapabilirsiniz. Ya da belki bir eğitimi tamamlayıp sertifika alabilirsiniz. Ya da akademik kariyerle ilgili yapmak istediğiniz şeyler varsa onlar için gerçekten attığınız adımların sonucunu alabilirsiniz. Belki bir dünya turu ihtimali ortaya çıkabilir ya da böyle bir turu tamamlayıp yuvanıza dönebilirsiniz. Bol bol seyahat, bol bol medya çalışmasıyla ilgili yeni gelişmeler bekleyebilirsiniz 21 ile birlikte. Dolunaylar 5 gün öncesinden 5 gün sonrasına kadar etkili. Dolayısıyla bir 10 günlük süre tanıyor size bu dolunay. Başka ne olabilir derseniz medyada biraz daha var olabilirsiniz veya medya ile ilgili çalışmalarınızı yapan firmadan vazgeçip yeni ve daha iyi bir firmaya geçiş yapabilirsiniz. Hem aşka hem paraya hem kendinizi tanıtmaya yatırım yapacağınız bir ay oldukça da verimli. Umarım iyi değerlendirirsiniz. Videomu beğendiyseniz eminim beğen butonuna tıklayacaksınız ve Instagram hesabımda kimi akşamlar canlı yayın yapıyorum. Sokak hayvanları için mama gönderenlere doğum haritası analizi hediye ediyorum. Sizi de beklerim. Hoşça kalın.